Venezuela, Perşembe günü sabahın erken saatlerinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Karayiplere asker sevk etmesini bir tehdit olarak nitelendirerek bir direniş askeri operasyonu başlattı. Dikkat!
Bolivarcı Ulusal Silahlı Kuvvetler tüm ekipmanları ve resmi birlikleriyle hazır durumda. O halde pozisyonların sağlamlaştırılmasına ve ulusal savunma sisteminin güçlendirilmesine geçiyoruz.
Devlet Başkanı ülke genelinde iki yüz seksen dört savaş cephesi olduğunu belirtti.
Çok kan dökülecek, çok fedakarlık gerektirecek ve
Az önce ne gördünüz? Bu ciddi bir şeyin olmak üzere olduğunun habercisi olabilir. Dün on bir Eylül'de Nicolas Maduro yeni bir askeri operasyon duyurdu ve orada bulunan herkese Venezuela topraklarının asla Kuzey Amerika İmparatorluğu'na ait olmayacağına söz verdi. Bu sırada Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir savaş filosu ülkenin kıyısında konuşlanmış durumda. yüz yirmiden fazla füzeye sahip destroyerler, nükleer saldırı denizaltıları, gözetleme uçakları hepsi orada, Karayip sularında. Maduro'nun cevabını merak ediyor musunuz? Binlerce askeri seferber etti, ülke genelinde yüzlerce cephe ilan etti ve dünyanın en büyük askeri gücüne açıkça meydan okudu. Tüm bunlar Amerikalılar onun yakalanmasına elli milyon dolar ödül koyarken oldu. Bu gergin ortamda birçok kişi bunun iç kamuoyuna yönelik siyasi bir tiyatro olup olmadığını sorguluyor. Yoksa Maduro saldırıya uğrayacağını mı önceden hissediyor? Gerçek bir savaşa dönüşebilecek şeyin ilk hareketlerini mi görüyoruz? Öncelikle Maduro'nun sahaya tam olarak ne sürdüğüne bakalım ve bu az bir şey değil. Maduro operasyona kırk bin düzenli askerini seferber etti. Evet, doğru duydunuz, kırk bin. Ağustos'ta on beş bin asker, geçen pazar ise yirmi beş bin asker daha görevlendirildi.
Ama
Ama dikkat çeken sayı bu değil.
Maduro ayrıca ülke genelinde dağılmış dört buçuk milyon Chavista milisi de harekete geçirdi. Bu sayı Fransa, Birleşik Krallık ve Almanya'nın düzenli ordularından fazla. Ancak devasa bir paramiliter güç olmasına rağmen bu güç temel eğitim almış ve Rus yapımı Avtomat Kalaşnikov'a yüz üç tüfeklerle silahlandırılmış gönüllü sivillerden oluşuyor. Maduro bu birliklerin büyük bir kısmını Kolombiya sınırına gönderdi. Burası yasa dışı silahlı gruplarla Venezuela güçleri arasında çatışmaların yaşandığı tarihsel olarak gergin bir nokta. Geri kalanı ise Maduro'nun bahsettiği iki yüz seksen dört savaş cephesi ne dağılmış durumda ve bu cepheler kentsel alanlardan orman bölgelerine kadar uzanıyor. Peki ya ekipman hakkında ne söyleyebiliriz? Venezuela hala petrolün altın çağında, fiyatların yüksek olduğu ve büyük askeri alımlar için para bulunduğu dönemde satın alınan sofistike silahlara sahip. Yaklaşık yirmi dört adet Rus yapımı Sukhoi Su otuz savaş uçağına sahipler ve bunlar Latin Amerika'nın en gelişmiş uçakları arasında sayılıyor. Ayrıca onlarca kilometre uzaktaki uçakları düşürebilen S üç yüz hava savunma sistemlerine de sahipler. Bunun yanı sıra yaklaşık yüz seksen adet muharebe tankına sahipler. Buna T yetmiş modelleri ve iki Rus tankı da dahil. Ve burada büyük bir ironiye ulaşıyoruz. Venezuela'nın ayrıca Amerikan yapımı F on altı savaş uçakları da var. Bunlar çok daha eski ama ironik bir şekilde artık onları satanlara karşı kullanılabilirler. Venezuela'nın ayrıca Ruslar tarafından sağlanan gemi savar füzeleri, ağır topçu sistemleri ve elektronik harp ekipmanları da var. Şimdi muhtemelen şunu merak ediyorsunuz. Bunca silahla Maduro gerçekten ciddi mi? Yoksa bu sadece büyük bir gösteri mi? Ne dersiniz? Cevap o kadar basit değil ama işlerin gerçekten ilginçleştiği yer de burası. Bir yandan bu seferberlik kesinlikle gerçek. kırk bin asker sadece televizyonda propaganda yapmak için harekete geçirilmez. Yıllardır böyle bir şey görülmemişti. Onun söylemi de ton değiştirdi. Maduro sadece ateşli konuşmalar yapmakla kalmıyor, silahlı insanları stratejik noktalara yerleştiriyor. Ama öte yandan tüm bu güç gösterisini şüpheli kılan ciddi sorunlar var. Çünkü Chavez ve Maduro son yirmi yıl boyunca silahlı kuvvetleri derinlemesine siyasallaştırdılar. Onların hükümetleri sırasında Bolivarcı siyasi projeye sadakat askeri yetkinlikten daha önemli hale geldi.
Rejim, generalleri savaş tecrübesine göre değil, hükümete sadakatlerine göre terfi ettiriyor. Dahası bu üst düzey subayların birçoğu yasa dışı faaliyetlere karışmış durumda. Amerikalıların kokain kaçakçılığını kontrol etmekle suçladığı aynı Güneşler Karteli'nden bahsediyoruz. Komutanların kendileri organize suça bulaşmışken birliğin ahlaki disiplinini nasıl sağlarsınız? Daha da ciddi olanı ise bakım meselesi. Venezuela'daki ekonomik kriz son on yılda ülkenin G S Y'sini yarı yarıya azalttı ve askeri bütçeleri tamamen felç etti. Ekipmanların büyük bir kısmı, özellikle de F on altılar gibi eski batılı sistemler çok kötü durumda. Yedek parça, eğitim için yakıt ve hatta uygun mühimmat bile eksik. Sadece en yeni Rus silahları düzgün çalışıyor. Ancak bunlar bile tamamen Rusların sürekli teknik desteğine bağlı. Rusya bu desteği kesmeye karar verirse Venezuela'nın askeri kapasitesinin büyük bir kısmı basitçe çalışmaz hale gelir. Sonuç pek mantıklı olmayan bir şey. Kağıt üzerinde etkileyici görünen bir askeri güç ama gerçekte ciddi sınırlamaları var. Bu yakıtsız bir spor araba gibi. Bakması güzel ama hareket edemiyor. Ve bunu bilerek en önemli soruya geliyoruz. Maduro Amerikalılara tam olarak nasıl karşı koymayı planlıyor? Cevap, uzmanların asimetrik savaş dediği bir askeri doktrinde yatıyor. Maduro, Amerika Birleşik Devletleri'ni geleneksel bir savaşta yenemeyeceğini çok iyi biliyor. İki ülkenin askeri güçleri arasında büyük fark var. Bu farkı görebilmeniz için rakamlara bakalım. Amerikan askeri bütçesi sekiz yüz elli milyar dolar ve bu beş milyar dolar olarak tahmin edilen Venezuela bütçesinden yüz elli kat daha fazla. Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz savaş uçağı bulunuyor. Venezuela'da yetmiş dokuz tane var. Bütçe. Amerikalıların dört yüz seksen savaş gemisi var, Venezuelalıların ise otuz dört gemisi var. Bunların çoğu şüpheli durumda. Herhangi bir doğrudan çatışmada Venezuela'nın düzenli kuvvetleri saatler içinde yok edilir, günler değil. Maduro'nun planı ne? Cevap basit.
O, savaşı kazanmak değil, Amerikalıların işgalini siyasi olarak imkansız kılmak istiyor. Başka bir deyişle, strateji uzun süreli bir halk savaşı olurdu. Bu, Vietnam, Afganistan ve Irak'ta nispeten başarılı bir şekilde kullanılan kentsel ve kırsal gerilla savaşı konseptidir. Mantık şu şekilde: bir süper güç bir ülkeyi işgal ettiğinde, düzenli orduyu birkaç gün veya hafta içinde kolayca yok edebilir. Ama sivil halk silahlı, eğitimli ve ideolojik olarak direnişe motive olmuşsa, işgal sonsuz bir kabusa dönüşür. Ve tam da bu yüzden ülkenin dört bir yanına dağılmış olan bu dört buçuk milyon milisi seferber etti. Onların yıllarca eğitim almış profesyonel askerler olmalarına gerek yok. Sadece sivil halkın içine entegre olmaları yeterli. Yerel araziyi iyi bilmeleri ve gerilla taktikleri kullanarak işgalci güçlere saldırmaya istekli olmaları gerekiyor. Her mahalle, her okul, her hastane, her apartman binası doğaçlama bir savaş mevzisine dönüşebilir. Bu, herhangi bir çatışmada sivil kayıpların sayısını dramatik bir şekilde artırır. Çünkü savaşanlarla savaşmayanları ayırt etmek imkansız hale gelir. Bir fırıncı sabahları artık öğleden sonra bir milis olabilir. Bu strateji gerçekten işe yarar mıydı? Yakın askeri tarih bunun başarılı olduğunu gösteriyor. Süper güçlerin herhangi bir konvansiyonel savaşı kazanabileceği bir gerçek, ancak uzun süren isyanlar tamamen başka bir şeydir. Amerikalılar bunu Irak ve Afganistan'da en kötü şekilde öğrendiler. Ancak hikayenin bir yönü daha var. Bu stratejinin Maduro için işe yaraması üç kritik faktöre bağlı. Halkın gerçekten direnmeye motive olması gerekiyor. Ülkenin sürekli lojistik desteğe, dış müttefiklere ve en az bunun kadar önemli olarak gerilla savaşını destekleyen bir araziye ihtiyacı var. Venezuela'da bu faktörlerden en az ikisi tartışmalıdır. İlki halktır. Zaten yarımkürenin en kötü insani krizlerinden birini yaşayan Venezuela halkının çoğunun kendi sefaletinden sorumlu tuttuğu bir rejimi savunmak için silaha sarılmaya istekli olup olmadığı belli değil. Venezuela, gerilla savaşı için uygun ormanlık alanlara sahip olsa da savunması daha zor büyük şehir merkezleri de barındırır. Ve bu da bizi önümüzdeki günler ve haftalar için olası senaryolara götürüyor.
Mevcut askeri, siyasi ve diplomatik durumu analiz ettiğimizde bu krizin gidebileceği dört yol var ve bunların hepsi iç rahatlatıcı değil. İlk senaryo ki kısa vadede muhtemelen en olası olanıdır, uzun süreli çıkmaz dediğimiz durumdur. Bu durumda Amerikalılar etkileyici deniz filosunu bölgede tutmaya devam eder, Güneşler Karteli'nin faaliyetlerini engellemek için gözetleme ve deniz ablukası operasyonları yürütürler. Vade nedir? Maduro aynı zamanda meydan okuyan söylemini sürdürür ve birliklerini hazır tutar. Gerilim yüksek kalmaya devam ediyor ancak kimse doğrudan askeri harekete geçmiyor. Bu senaryonun açık bir çatışmayı önleme avantajı var ancak bölgede kalıcı bir istikrarsızlık durumu yaratıyor. İkinci senaryo daha ciddi, kısmi veya tam bir deniz ablukası. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela sularında askeri gözetimden etkili bir abluka uygulamasına geçebilir. Amaç, rejimin yasa dışı gelir kaynaklarını tamamen kesmek ve uluslararası ticareti engellemek olurdu. Bu, özellikle Çin ve Rusya gibi ülkelere yapılan petrol ihracatı ile İran'dan gelen stratejik ekipman ithalatı açısından çok önemli olurdu. Ve burada önemli bir hukuki detay var. Uluslararası hukuka göre deniz ablukası bir savaş eylemi olarak kabul edilir. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin resmen Venezuela ile savaş halinde olacağı anlamına gelir. Bu, ülkede milyarlarca dolarlık yatırımı olan Rusya veya Çin'in bir karşılık vermesine yol açardı. Üçüncü senaryo belki de hepsinin en tehlikelisi, sınırlı ama doğrudan askeri saldırılar. Amerikalıların dünyada eşi benzeri olmayan bir hassas saldırı kapasitesi var. Uyuşturucu kaçakçılığıyla bağlantılı belirli hedeflere karşı cerrahi bombardımanlar düzenlemek için gemilerden veya denizaltılardan fırlatılan seyir füzelerini kullanabilirlerdi. Burada kokain işleyen gizli laboratuvarlara, kaçakçılıkta kullanılan iniş pistlerine, Güneş Karteli'nin komuta ve kontrol merkezlerine yönelik saldırılardan bahsediyoruz. Hatta bilindiği üzere bu faaliyetleri destekleyen Venezuela askeri unsurlarına yönelik saldırılar bile olabilir. Amaç, hükümeti devirmekten ziyade kartelin operasyonlarını zayıflatmak olurdu. Sorun şu ki, ilk füze ateşlendiği anda çatışmanın dinamiği tamamen değişir. Amerikanların yapacağı herhangi bir saldırı ne kadar hassas olursa olsun kazara sivil kayıplara yol açabilir. Ve bu Nicolas Maduro'ya tam da ihtiyacı olan propagandayı verir. Halkı harekete geçirmek ve genişletilmiş bir askeri karşılık için gerekçe sunmak.
Ve dördüncü senaryoya geliyoruz ki bu uluslararası güvenlik analistlerinin kabusu. Tamamen kontrolsüz ve tam ölçekli bir tırmanış. Taraflardan herhangi birinin yapacağı bir hesap hatası, kimsenin durduramayacağı bir şiddet sarmalını tetikleyebilir. Örneğin Venezuela füzelerinin bir Amerikan gözetleme uçağını düşürdüğünü hayal edin. Ya da bir Amerikan saldırısının ülkede bulunan Rus askeri danışmanlarının kazara ölümüne yol açtığını düşünün. Ya da Venezuela kuvvetlerinin tehdit altında hissettikleri için bir Amerikan denizaltısına saldırdığını düşünün. Bu olaylardan herhangi biri diğer büyük güçleri doğrudan çatışmanın içine çekebilir. Rusya, Venezuela'yı stratejik müttefik olarak gördüğünü zaten belirtti. Çin'in ülkede onlarca milyar dolarlık yatırımı var. İran, Venezuela'yı Amerikan arka bahçesinde bir pozisyon kurmak için eşsiz bir fırsat olarak görüyor. Eğer bu ülkeler Venezuela'yı askeri olarak desteklemeye karar verseydi, küresel sonuçları olan bölgesel bir çatışmadan bahsediyor olurduk. Nükleer güçler Karayipler'de doğrudan karşı karşıya geliyor. Bu, askeri stratejistlerin geceleri uykusuz kalmasına neden olan türden bir senaryo. Brezilya için sonuçlar, ülkenin durumu çok hassas ve bu, ideolojik ya da diplomatik bir meselenin çok ötesine geçiyor. Çünkü Brezilya ile Venezuela arasındaki fiziksel sınır iki binden fazla kilometreye sahip. Şimdi Brezilya'nın son yıllarda neredeyse bir milyon Venezuelalı mülteciyi kabul ettiğini düşünün. Herhangi bir şiddette askeri bir çatışma patlak verirse bu sayı haftalar içinde katlanarak artabilir. Potansiyel olarak milyonlarca insandan bahsediyoruz. Aynı anda bombardımanlardan ve şiddetten kaçarken Brezilya'ya doğru sınırı geçmeye çalışanlardan bahsediyoruz. Mevcut mültecilere hizmet vermekte zaten sınırda olan Roraima ve Amazonas'ın altyapısı kolayca çökecek duruma gelebilir. Ve bu çalkantılı ortamda Brezilya hükümeti çok dikkatli bir diplomatik oyun oynamaya çalışıyor. Bir yandan Brezilya kuzey sınırının güvenliği konusunda gerçekten endişeli ve bölgede askeri varlığını önemli ölçüde artırdı. Brezilya Silahlı Kuvvetleri en yüksek alarmda, çatışmaya müdahale etmek için değil, onun ülke topraklarına sıçramamasını sağlamak için. Öte yandan Brezilya bölgedeki Amerikan deniz varlığına eleştirel bir bakış açısına sahip. Brezilya hükümetinden kaynaklar bu Amerikan askeri konuşlanmasını Venezuela'nın çok ötesine geçen bir gözdağı olarak görüyor. Bunun Latin Amerika'ya, bölgede kimin söz sahibi olduğuna dair bir mesaj olduğunu düşünüyorlar.
Bu, tüm bölgeyi etkileyen bir kriz ve nasıl sonuçlanacağı hala çok belirsiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dört senaryodan hangisinin gerçekleşme olasılığının daha yüksek olduğuna inanıyorsunuz? Eğer bu içerik bu karmaşık krizi daha iyi anlamanıza yardımcı olduysa, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın.